Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna'nın Azerbaycan Büyükelçisi Vladislav Kanevski, kırk dört günlük vatan savaşıyla Ermeni işgalinden kurtarılan Karabağ'ın manevi ve kültürel merkezi Şuşa'yı ziyaret etti. Ziyaretini çektiği selfie ile ölümsüzleştiren Kanevski, paylaşımının altına da hayaller gerçek oldu. Azerbaycan halkının manevi başkenti Şuşa şehrimiz, Karabağ'ın kalbini ziyaret ettim. Bu benim Azerbaycan'ın büyük tarihi ve kültürel mirası ve özgürlüğe kavuşmuş topraklarda geniş çaplı yapılanma çalışmalarıyla ilk karşılaşmamdı, diye yazdı. Ukraynalı diplomatın paylaşımı Ermeni takipçiler arasında büyük rahatsızlığa neden oldu. Büyükelçiye hakaret eden Ermeniler, hem Ukrayna çatışmasının hem de Rusya'nın Kırım işgalinin haklı olduğu yönünde yorumlar yazarak Büyükelçiyi protesto ettiler. Azerbaycanlı sosyal medya kullanıcıları ise Ermenileri tiye alarak Ukrayna Büyükelçisi'ne duyarlılığından ötürü teşekkürlerini bildirdiler. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.